Şimdi tabii bazen bazı şeyleri kendi esnafımızla da aramak lazım. Şimdi bayanlar tercih etmelerindeki sebep, yegane sebeplerden bir tanesi de interneti aslında şöyle anlatayım sana bak. Görmediğin, tuşesine dokunmadığın mal senin değildir. Şimdi öyle bir şey ki internet, özellikle internette çok acayip şeyler oluyor. A'yı gösterip B'yi gönderiyorlar. Aynı özelliği gibi gözüküyor. Bir bakıyorsun internette çok güzel gözüküyor, canlı canlı gözüküyor. Bir yerine geliyor, tuşesi çok kötü, içi çok kötü, pamuk değil, polyester. Değişimde zorluklar çıkıyor. Bir sürü olaylar, olaylar, olaylar. Ha diyeceksin ki zamanla bu iş oraya doğru dönüyor ama ben hala iddia ediyorum. Ben bir malı alırken kendim bile toptana gittiğim zaman fabrikaya malı alırken tuşesine dokunmadan malı almam. Onu bir elime alır okşarım yani. Tuşesine bakarım. Yani kendi ailem giyeceği gibi, kendim giyeceğimiş gibi ürün seçerim. Ürünleri o şekilde yaparım, alırım ve çok şükür ona göre de depoma mal kaldırmam. Hiçbir zaman depoma hiçbir şekilde ne yazlıkta ne kışlıkta ürün kaldırmam. Sonuna kadar satar, en sonunda indirimi vurur, öyle hallederim. Çünkü internet olsun, o online satış sistemi olsun, tavsiye etmiyorum. Ama nasıl olur o? Şimdi ben de gelir görür, markayı görür, bakar, koduna bakar, bilmem neyine bakar, o şekilde alabilir. Öyle bir uyanıklık yapabilir. Ama internette benden aşağı satamaz. Onda garanti veriyorum.